Sevgili gençler merhaba. Sorumuz tek renkli I ışık ışığının X, Y, Z saydam ortamlarında izlediği yol şekildeki gibidir. Buna göre X, Y, Z ortamlarının ışığı kırma indisleri NX, NY, NZ arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama gelen ışınlar normale yaklaşarak kırılır. Çoktan aza gelen ışınlar normalden uzaklaşır veya sınırdan gidebilir veya tam yansımaya uğrayabilir. Buna göre arkadaşlar bakın ışığımız X ortamından Y ortamına geçerken dümdüz devam etmek isterken ne yapmış? Normale yaklaşmış. Bakın böyle gitmek isterken normaline yaklaşmış. O zaman azdan çoğa gelmiş. Demek ki X'in kırıcı indisi küçük, Y'nin kırıcılık indisi büyükmüş. Yine Y ortamından Z ortamına gönderilen ışığın bakın yüzeyin normalini çizdiğimizde bakın tam yansımaya uğradığını görüyoruz. Neden? Çünkü arkadaşlar çok yoğun ortamdan az yoğun ortama gelmiş. Yani demek ki Y çok yoğun ortam, Z'de az yoğun ortam. Demek ki arkadaşlar Y'nin kırıcılık indisi Z'den de büyükmüş. O zaman X ile Z arasında ilişkiyi kurmam lazım. Onu da arkadaşlar şöyle yapacağım bakın. Şimdi azdan çoğa geçerken normale yaklaşmış ya arkadaşlar. Burada açılarımıza baktığımızda bu açı 90 derece ise buradaki açının da 45 derece olduğunu, yine buradaki açı 45 derece ise buradaki açının 45 derece olduğunu gözlemliyorum. Şimdi çoktan aza çoktan aza yani Y'den Z'ye, Y'den X'e aynı açılarla göndermişim. Bakın aynı açıyla gönderdiğimde bir ışın geri dönerken ne yapmış? Diğer ortama geçip normalden uzaklaşmış. Buradaki ışığımız da ne yapmış? Diğer ortama geçememiş. Yani tam yansımaya uğramış. Peki ben bu ışığın diğer ortama geçmesini istiyorum. Ne yapmam lazım Z ortamın kırıcılık indisini? Işığı kendisine çekmesi için kırıcılık indisini arkadaşlar artırmam lazım. İşte Z ortamına geçebilmesi için Z ortamın kırıcılık indisinin artması gerekiyor. Bakın aynı şartla gelmiş. Diğer ortama geçmiş 45'te gelip. Demek ki arkadaşlar ben Z ortamının kırıcılık indisini artırdığımda diğer ortama geçip normalden uzaklaşabiliyorsa Z'nin artırılmış hali X'te var. Yani diğer ortama geçmiş çünkü aynı şartlarda geldiği halde. O zaman Z'nin kırıcılık indisinin artırılmış hali X'e eşitmiş. Demek ki arkadaşlar X'in kırıcılık indisinin de Z'den büyük olduğunu anlıyoruz. En büyük Y olduğunu bulmuştuk. Sonra X olduğunda ve Z olduğunu bulduk. Cevabımız Y, X, Z şeklinde A seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Kırıcılık indisleri farklı X, Y, Z ortamlarında I1, I2, I3 ışınlarının izlediği yollar şekildeki gibi çizilmiştir. Buna göre I1, I2, I3 ışınlarından hangilerinin izlediği yol şekillerdeki gibi olabilir şeklinde sorulmuş. Şimdi arkadaşlar kırıcılık indisleri farklı olduğu için bakın birinci ortamdan Z ortamından Y ortamına ışık gelirken dik geldiği için ortamların kırıcılık indislerinin farklı olması herhangi bir şeyi etkilemiyor. Dümdüz yoluna devam ediyor. Yine burada küresel bir yüzeye gelmiş ama merkezinden çizdiğimiz bakın burası normal olduğu için dik gelmiş ışığımız. Yine dik geldiği için merkezinden geçecek şekilde dik yoluna devam edecek. Yine içeri girdikten sonra merkezden geldiği için yine dik geldiği için dik yoluna devam etmiş olacak. Yani çizilen kısmıyla buraya kadar doğru çizilmiş, herhangi bir sıkıntı yok. Birincisinin izlediği yol doğrudur.
İkinci ışığımıza baktığımızda Z ortamından Y ortamına ışığımızı göndermişiz. Eğer az yoğun ortamdan çok yoğun ortama gelmişse normale yaklaşarak kırılmış. Y'den Z'ye geçerken bakın buraya geldiğinde farklı ortama geçerken herhangi bir yol değiştirme olmamış. O zaman demek ki bunların kırıcı indislerinin aynı olması lazım böyle bir yol izleyebilmesi için. Ama kırıcılık indisleri farklı demiş metinde. Demek ki belli bir açıyla geldiğinde farklı ortamlarda kırılma gerçekleşmesi gerekiyor. Bu dümdüz yoluna devam ettiği için demek ki burada kırıcı indisleri eşit olursa böyle bir yol izler. Eşit olmadığı için yanlış olmuş. Üçüncü ışığımıza baktığımızda yine az yoğun ortamdan çok yoğun ortama gelen ışık normale yaklaşarak kırılır. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Peki normalini çizdiğimizde küresel yüzeye geldiğinde bakın normalden geçecek şekilde, yani merkezinden geçecek şekilde gelmiş. Bu ışık ancak dik geçerse, dik gelirse yani merkezinden geçecek şekilde gider. Ama belli bir açı yapacak şekilde geldiği için eğer normalle alfa açısı yapacak şekilde gelmişse arkadaşlar normalin diğer tarafında normale yaklaşarak kırılabilir ama normalden gidemez. Dik gelirse ancak normalden gidebilir. Onun için burada da bir hata yapılmış. Demek ki arkadaşlar üçüncüsü de yanlış çizilmiş. Cevap yalnız bir A seçeneği doğrudur. Hava ortamında bulunan camdan yapılmış yarım kürelere gönderilen I1, I2, I3 ışınlarının izlediği yollar şekil 1, 2, 3'teki gibidir. Buna göre I1, I2, I3 ışınlarının hangilerinin izlediği yol doğru çizilmiş olabilir şeklinde sorulmuş. Yine arkadaşlar ışığımızı bakın dik gelecek şekilde ortamlara ayıran yüzeye dik gelecek şekilde göndermişiz. Dik gelen yoluna dik devam eder. İster azdan çoğa ister çoktan aza gelsin. Sonra küresel yüzeyin içerisinden girdikten sonra buraya gelmiş farklı bir ortama geçecek. Şimdi burada kırılma gerçekleşecek. O zaman ışığın düştüğü bu noktaya merkezden normal çiziyorum. Çünkü küresel yüzeyden dışarı çıkacak. Merkezden normal çizdiğimizde bakın gelme açısı bu. Hop, çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geldiği için dümdüz yoluna devam etmek isterken bakın normalden uzaklaşmış. Camdan havaya dışarı çıkarken normalden uzaklaşması lazım. Evet, o zaman bu doğru çizilmiş. I2 nolu yolumuza baktığımızda ışığımız merkezinden geçecek şekilde küresel yüzeye gelmiş. O zaman buraya dik gelmiş arkadaşlar. Dik gelen ışık dik yoluna devam eder. Ama bakın buraya O'ya geldikten sonra ortamlara ayıran yüzey düz. Ortamlara ayıran yüzey düzse ne olacak? Yüzeyin normalini çizdiğimizde arkadaşlar çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geldiği için ışığımız normalden uzaklaşacak şekilde kırılması lazım. Yani şu şekilde bir yol izlemesi lazım. Demek ki burası bakın normalden gelmediği için normal burası çünkü böyle dümdüz yoluna devam edemez. Ortam farklılığı varsa. İkinci ışığımız yanlış çizilmiş. Üçüncü ışığımıza baktığımızda ışığımız nereye geliyor? Küresel yüzeye geliyor. O zaman düştüğü noktaya merkezden normal çiziyorum. Ne yapması lazım? Azdan çoğa geldiği için normale yaklaşması lazım. Yani şöyle dümdüz gitmek isterken normale yaklaşmış mı? Evet. Peki yoluna devam ediyor, sonra buraya geliyor. Nasıl bir yüzeye geliyor? Düzgün bir yüzeye geliyor arkadaşlar. O zaman düzgün yüzeyde yüzeyin normalini çizdiğimizde Çoktan aza geldiği için bakın çoktan aza gelen normale yaklaşamaz. Bakın dışarı çıktığında normale yaklaşmış bu. Normale yaklaşamaz. Normalden uzaklaşması lazım. Yani izleyebileceği yollar şu arkadaşlar. Normalden uzaklaşabilir. Eğer sınır açısıyla gelmişse sınırdan gidebilir. Veya sınır açısının büyük bir açıyla gelmişse ne olacak? Tam yansıma yapabilir. Ama diğer ortama çıkıp hava ortamında normale yaklaşamaz. Yani bu da yanlış çizilmiş. O halde doğru çizilen yalnız bir, yani A seçeneği doğrudur. I ışını paralel KLM ortamlarında şekildeki yolu izliyor. Buna göre I ışınının M ortamına geçebilmesi için işlemlerinden hangileri tek başına yapabilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar ışığımız bakın şekildeki bir sınırdan gitmiş. Peki yüzeyin normallerini çizersem birincisine çizdim. Işık az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geldiği için normale yaklaşmış. Burada da yine çoktan aza geldiği için sınırdan gitmiş. Hatta sınır açısıyla geldiği için sınırdan gitmiş de diyebiliriz. Peki buradaki durumları tek tek düşünelim. Bakın bizim izlemesini gerektirdiğimiz yol şu. Şunu istiyor bizden. Böyle bir yol izlesin istiyor. Peki buna göre M ortamın kırıcı indisini artırmak. Arkadaşlar M ortamın kırıcı indisini artırdığımızda ışığı kendi ortamına, kendi normaline doğru yaklaştırmış olacak. Yani şöyle çizerek anlatalım. Diyelim bir ortamdan başka bir ortama ışığı gönderdiğimizde şu şekilde bir yol izlesin. Şöyle normalden uzaklaşacak şekilde bir yol izlesin diyelim. Peki o zaman ben arkadaşlar üstteki ortama N1 ortamı, alttakine N2 dersem N2'yi artırırsam ışık aşağı doğru sapar. N2'yi azaltırsam yukarı doğru sapar. Veya N1 kırıcılık indisini artırırsam üst tarafa doğru sapar. N1'i azaltırsam alt tarafa doğru sapar. Yani bu ne anlama geliyor? Hangi ortamın kırıcılık indisini artırırsan o ortamın normaline doğru ışık yaklaşmış olur. O zaman M ortamın kırıcılık indisini artırdığımda buradaki ışığımız M ortamında normale yaklaşmaya başlar. Normal bir olduğu için M ortamın normaline doğru yaklaştırıp bu şekilde bir yolu izleyebilir mi? Evet. Bu olabilir. L ortamının kırıcılık indisini azaltmak. Paralel yüzeyli ortamlarda arkadaşlar aradaki ortam veya ortamlar kaldırıldığında ışığın izlediği yol değişmiyor. Yani K ortamından M ortamına aynı şekilde gönderdiğimizde ışık yine böyle kırmızı yolu izleyecek. Ne anlama geliyor bu? L ortamın kırıcılık indisini artırsan da azaltsan da arkadaşlar ışık yine aynı yolu izleyecek anlamına gelmiş oluyor. Yani burayı değiştirmen senin diğer ortamda M ortamında izlediği yolu etkilemiyor. Çünkü bunun Snell bağıntısını yazdığımızda bakın N1 çarpı sin theta 1 eşittir N2 çarpı sin theta 2. O da eşittir N3 çarpı sin theta 3 diyorduk. N3 çarpı sin theta 3. Yani aradaki ortamı kaldırdık. Eşitlik bozuldu mu? Hala aynı kırıcı indislerine sahip birinci, üçüncü ortam. Hala ben aynı açıyla göndermişim. Yine aynı açıyla kırılması gerekiyor. Demek ki arkadaşlar L ortamın kırıcı indisinin artırılması, azaltılması herhangi bir şeyi veya ortadan kaldırılması herhangi bir şeyi değiştirmez. Yani ışık M gibi diğer ortama geçip hareket edemez.
Alfa açısını artırmak. Şimdi alfa açısını artırdığımız arkadaşlar bakın K ortamından M ortamına ışığı geçirdiğimizi düşünelim. K ortamından M ortamına gönderdiğimizde sınırdan gidiyor mu? Gidiyor. O zaman ben şimdi alfa açısını artırdığımda aslında buradaki açıyı azaltmış oluyorum. Yani demek ki biraz önce şu açıya sınır açısı diyelim arkadaşlar. Sınır açısıyla göndermişim. Sınır açısıyla gönderdiğimde M ortamına sınırdan gitmiş. Şimdi ben bu sınır açısını alfa açısını artırarak ne yapıyorum? Daha küçük bir açıyla göndermiş oluyorum. Sınır açısından daha küçük bir açıyla gönderirsek ışık diğer ortama geçip normalden uzaklaşabiliyordu. O halde böyle bir yolu izleyebilir. Onun için de cevabımız C seçeneği doğrudur. I ışık ışığından çıkan ışınlar kırıcı indisleri farklı paralel yüzlü KL ortamlarında 1, 2, 3, 4, 5 olarak numaralandırılmış yollardan hangilerini izleyebilir şeklinde sorulmuş. Bakın paralel yüzeylerde kırılma olayıyla karşılaşmış oluyoruz. En üst ortamla en alt ortam birbirlerine eşit. O zaman şimdi yüzeyin normalini çizdiğimizde bakın şöyle yüzeyin normalini çizersek arkadaşlar ışığın düştüğü yere yüzeylerin normallerini çiziyorum. Çizdim. Şimdi bir nolu ışıktan başlayalım arkadaşlar. Bir nolu ışığa dikkat ederseniz bakın bu şekilde gelen bir ışık dik olarak diğer ortama geçip yoluna devam edemez. Çünkü dik gelmesi lazım. Yani I ışık kaynağından bu ışık gelmemiştir. Bir olmaz. İki nolu yolu da izleyemez. Neden? I ışığımız K ortamından L ortamına gelmiş ve kırıcılık indisleri farklıysa kırılma gerçekleşmesi gerekiyor. Ama bu ışık dik gelmediği halde bakın belli bir açıyla geldiği halde aynı açıyla yoluna devam etmiş. Yani kırıcılık indisleri farklı ortamlarda böyle bir yol izlemesi imkansız. Bu da olmaz. Demek ki buradaki 1-2 ışınlarımız gitti. Diğer ışığa bakalım. Diğer ışıklara baktığımızda arkadaşlar birebir doğrultuda gelmiş. Bakın bu normale yaklaşmış. Bu da normalden uzaklaşmış. Normale yaklaşabilir, normalden uzaklaşabilir. İki ihtimalde söz konusu. Şimdi 3 olabilir mi diye bakıyorum. Şimdi normale yaklaşmış, sonra buraya geldiğinde bakın ne oluyor? Normalden uzaklaşmış. Haliyle bu yoğunluğu kırıcı indisi büyük olan bir ortam. N, 2N, N diyelim mesela. O zaman normale yaklaşıyor. Peki dışarı çıkarken de aynı ortamına, K ortamına geldiği için buradaki açıyla buradaki açının da eşit olması gerekiyor mu? Gerekiyor. Peki o zaman demek ki arkadaşlar açılar eşit olduğu için böyle bir yolu izleyebilir. 3 nolu yolu izleyebilir. Gelelim şimdi 4 ile 5'e. Yine yüzeyin normalini çizdiğimizde arkadaşlar ışığımız gelmiş normalden uzaklaşmış ve bakın şuradaki açı değeriyle buradaki açı değeri aynı. Yine paralel yüzeyle ortamlarda en üst ortamla en alt ortamın açılarının eşit olması gerekiyor. Mesela buradaki açıya teta dersem buradaki açı da teta olmuş oldu. Alfa ile girip teta ile gelip teta ile giriyorsa teta ile gönderirsem alfa ile, yani aynı doğrultuda veya paralel doğrultuda sistemi terk etmesi gerekiyor. Yani şurada Aynı açı 45 derecelik açıyla bir yol izlemesi lazım. Yani 5 nolu yolu izleyebilir. Çünkü teta ile geldiği için alfa ile bu ortama girmesi gerekiyor. Onun için de 5 nolu yolu da izleyebildiği için 3 ve 5 yani cevap D seçeneği olmalı. Hava ortamında bulunan K gözlemcisi ile yarısına kadar saydam sıvı ile dolu kaptaki L gözlemcisi birbirlerine normale yakın doğrultuda bakmaktadır. Buna göre yargılarından hangileri doğru olabilir şeklinde sorulmuş. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama bakıldığında cisimler daha yakında, çoktan aza bakıldığında cisimler daha uzakta görülür. Yani K, L gözlemcisine baktığında onu daha yakında görecek, L de K'ya baktığında onu daha uzakta görmüş olacak. Buna göre yorumlara başlayalım. L gözlemcisi K gözlemcisini kendisinden 4H kadar uzaklıkta görür. Arkadaşlar L K'ya baktığında onu daha uzakta görmüş oluyordu. O zaman L ile K'yı gördüğü yer bakın burası bir kere 5H, 5H'tan daha yukarıda bir yerde görmüş oldu. Yani şu uzaklığımız arkadaşlar 5H'tan bile fazla. Ama burada 4H demiş, yanlış. K gözlemcisi kabın 1/3'ünü sıvı ile dolu olduğunu görür. Kabın başlangıçta ne kadarı dolu arkadaşlar? Yarısı. Şimdi kabın yarısı dolu ama biz kaba baktığımızda kabın tabanını azdan çoğa baktığımız için daha yakında görürüz. Yani yarısı dolu halde olduğu halde biz onun tabanını daha yukarıda göreceğimizden dolayı yarısından daha azını doluymuş gibi göreceğiz. O halde 1/3'ü yarısından daha az olduğu için bu olabilir. K gözlemcisi kabın 2/3'ünü sıvıyla dolu olduğunu görür. Hayır, yarısından daha azını doluymuş gibi görür demiştik. O halde bu yanlış. Cevap yalnız 2, B seçeneği doğrudur diyeceğiz. Paralel yüzü ara kesit yüzeylerine sahip olan X ortamına gelen I ışını X ortamından çıkışta D kadar uzaklıkta kayarak I üssü olarak çıkıyor. I üssü ışınının K noktasından geçebilmesi için değişikliklerinden hangileri tek başına yapılabilir şeklinde sorulmuş. Burada paralel bir kayma olayıyla karşılaşıyoruz. Bakın hava ortamından X ortamına gelmiş. Kırıcı indisi yönüyle en küçük olan ortam hava ortamıdır. Boşluğa çok yakındır ve 1 kabul edilir arkadaşlar. X ortamı dendiğinde hava ortamından farklı bir ortamsa arkadaşlar bu haliyle hava ortamından daha büyük olan bir ortamdır. Demek ki ışığımız az yoğun ortamdan çok yoğun ortama gelecek. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama gelen ışık normale yaklaşarak kırılır. Bakın dümdüz devam etmek isterken normale yaklaştı. Yani şöyle gitmek isterken normale yaklaşıp buraya gelecek. Buraya gelince yine paralel yüzeyle ortamlar olduğundan dolayı çıkışta da hava, X, hava dediğimizde bakın çıkışta da geliş doğrultusuna paralel olacak. Şuna da paralel kayma miktarı diyoruz. Yani delta X dediğimiz uzunluk da bu. Yani aslında bize diyor ki paralel kayma miktarını artır diyor. Daha uzaktan geçsin diyor ışığımız. Bunu nasıl sağlayabiliriz? 1. X ortamın kırıcılık indisini artırmak. Şimdi X ortamın kırıcılık indisini artırdığımızda arkadaşlar ne gerçekleşiyor? Bakın buranın kırıcı indisini artırdığımızda ışık daha çok normale yaklaşacak. Daha çok normal, mesela çok yaklaştıralım şöyle. Yine yüzeyin normalini çizdiğimizde dışarı çıkarken de geliş doğrultusu değişmediği için paralel bir şekilde çıktığından dolayı geliş doğrultusuna, yani düşeyde aşağı doğru gittiği için bakın K noktasından geçti mi? Geçti. Yani birincisi olabilir mi arkadaşlar? Olabilir. Yani 1 olabilir diyeceğiz. Şekil çok karışmasın diye sildim.
Sonra 2. X ortamını artı Y yönde bir miktar çekmek. Şimdi ben bunu düşeyde yukarı doğru çekersem, yani aslında burada bir kaynak var. Ben bunu kaynağa doğru yaklaştırmış gibi oluyorum. Şimdi kaynağı yaklaştırsam da uzaklaştırsam da arkadaşlar bu paralel kayma miktarını etkileyecek mi? Hayır. Yine aynı şekilde burada kırılacak. Yine aynı şekilde paralel bir kırılma gerçekleşecek. Yani delta X'te herhangi bir değişme, sapma gerçekleşmeyecek. Demek ki arkadaşlar ışığımızın izlediği yol değişmedi. Çünkü sonuçta ben yüzeyi çekiyorum ama ışığın geliş doğrultusu değişmiyor. Paralel kayma da değişmiyor. Ondan dolayı da arkadaşlar K noktasından geçmez. Yani ikincisi olmaz. X ortamın kalınlığını artırmak. Şimdi ben bu ortamın kalınlığını şöyle büyük yapalım arkadaşlar. Şöyle büyütsem. Daha büyük de çizebilirdim. Daha uzak çizersem daha net bir çizim gerçekleşecek. Şöyle çok yakın bir seviyeden geçirmiş olalım. Bakın kalınlığını artırdım. Kalınlığını artırınca ne yapacak? Işığımız aynen yoluna devam edip buradan sonra kırılma gerçekleşip geliş doğrultusuna paralel bir şekilde bakın gittiğinde şöyle ne yapıyor? K noktasından geçme ihtimali artıyor. Çünkü kalınlığı artırmak kayma miktarını, paralel kayma miktarını artıran bir etkidir. O zaman bu da olur. 1 ve 3 olduğu için cevabımız arkadaşlar C seçeneği doğrudur deriz. Boşluk ve cam ortamlarında kırıcılık indisinin dalga boyuna bağlı değişim grafiği aşağıdakilerden hangisi gibidir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar beyaz ışığı prizmaya gönderdiğimizde renklerine ayrılıyordu. Bunlar nelerdi arkadaşlar şimdi? Beyaz ışık demetini şöyle gönderelim ve kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, lacivert, mor şeklinde en az kırılandan en fazla kırılana doğru sıralıyoruz. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor şeklinde renklerimizi sıraladık. Yine bunlar dışarı çıkarken normalden uzaklaşıyor ve bu şekilde sistemi terk etmiş oluyor. Şuraya da renklerimizi sıraladığımızda en az kırılan kırmızı, en fazla kırılan mordu. O zaman kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor şeklinde renklerimizi sıralayalım. Kırmızıdan mora doğru enerji ve frekans artıyor, dalga boyu azalıyor. Yani buradaki dalga boyuna 2 lambda dersen buradaki dalga boyu lambda olmuş oluyor. Peki gelelim arkadaşlar, yani kırmızıdan mora doğru dalga boyunda bir artış gerçekleşiyor. Peki arkadaşlar hava ortamındayken kırıcılık indisi, yani boşluktayken kırıcılık indisini düşündüğünüzde bütün renkler için boşlukta kırıcılık indisi eşittir. Kırıcılık indisi neydi arkadaşlar? Kırıcılık indisi aslında ışığın hareketine veya hızına doğru göstermiş olduğu bir direnç özelliğidir ortamların. Ondan dolayı da ve boşluktayken boşluğun kırıcılık indisi bir, ışığın rengi ne olursa olsun bir değerine eşit olmuş oluyor. O halde demek ki boşlukta bütün renkler için kırıcılık indisi değeri 1'dir. O zaman boşluktayken rengimiz ne olursa olsun, yani dalga boyumuz artsa dahi ne olacak? Kırıcılık indisinde herhangi bir değişme olmayacak. Hatta bu bir sayısal değerine eşittir de diyebiliriz. Boşluktayken kırıcılık indisi değişmez, değişmez, değişmez. İlk 3 grafikte bunu sağladık. Diğer iki grafikte boşlukta kırıcılık indisi değişmiş oldu olmaz.
Şimdi peki neden arkadaşlar camın içerisine girdikten sonra bu şekilde farklı renklerine ayrılıyor? Çünkü ortamlar her renge karşı farklı kırıcı indisi özelliği göstermiş oluyor. Yani bir ortamın kırıcı indisi sabit değil. Işığın rengi değiştiğinde de ne olmuş oluyor? O renge göre bir kırıcılık indisi özelliği göstermiş oluyor. Çünkü ışığın özelliği değişiyor ya, ona göstermiş olduğu zorluk derecesi de buna bağlı olarak değişiyor. Peki en az kimde değişti arkadaşlar? En az kırmızıda değişti. En az kırılan kırmızı, en fazla kırılan mor olduğundan dolayı. Yani mor demek ki daha fazla bir zorluk derecesine maruz kalmış ki daha çok sapmış. O zaman arkadaşlar bakın en az kırılan kırmızı olduğundan dolayı bakın dalga boyu en büyükten küçüğe doğru sıraladığımızda dalga boyu arttıkça kırıcılık indisinde bir azalma gerçekleşecek. En az çünkü kırmızı kırılmış, en az kırıcılık indisi buna özellik göstermiş. Şöyle yapalım. N diyelim. En az kırma burada gerçekleştiği için buna karşı en fazla kırıcılık indisi özelliği mora göstermiş oluyor. En çok kırıldığından dolayı. Demek ki arkadaşlar dalga boyu arttıkça kırıcılık indisi değerinde bir azalma gerçekleşiyor. Aşağıdan yukarı doğru dalga boyu arttığı için. Peki o zaman ne oluyor? Cam ortamında dalga boyu arttıkça kırıcılık indisiyle ters orantılı bir şekilde kırıcılık indisinin azalması gerekecek. O da arkadaşlar gördüğünüz gibi kırıcılık indisi azalmış. Azalmış ama bakın burada da bir azalma gerçekleşiyor. Fakat bu boşluğun ikisine eşit olmuş. Yani cam ortamının hava ortamından farklı olmasından dolayı, boşluktan farklı olmasından dolayı göstermiş olduğu kırıcılık indisi değeri boşluktan daha fazladır. Ondan dolayı da hiçbir zaman eşit olmayacak, azalacak ve boşluğun ikisinden biraz daha fazla olmuş olacak arkadaşlar. Onu da sağlayan A seçeneğimiz burada doğru cevap olmalı. Hava ortamında bulunan tekerlekli cam prizmalar ile oluşturulmuş düzenekte K kaynağından çıkan I ışık ışını yatay düzlemin A noktasında aydınlatmaktadır. Buna göre işlemlerinden hangilerinin sonucunda I ışını düzlemi B noktasında aydınlatır şeklinde sorulmuş. Yani A'yı aydınlatırken B'yi aydınlatmasını istiyoruz. Şimdi buna göre 1. X prizmasını iki yönde çekmek, yani sola doğru hareket ettir diyor. Şimdi ben bunu sola doğru hareket ettirdiğimde bakın şöyle hareket ettirirsem biraz buraya taşıyalım. Şu şekilde olmuş olacak. Ve ışığımız bakın şurada değil de biraz daha yukarıda prizmaya çarpacak. Tam yansımalı prizma hop bu şekilde arkadaşlar. Bu ışığın üst tarafa çarpmasını sağladı. Üst tarafa çarpınca da A'nın solunda bir noktaya düştü. Yani bu nokta B noktası olabilir mi? Az daha ileri çekseydim olabilirdi. Yani arkadaşlar bir nolu durum istediğimiz gibi B noktasına ışığın düşmesini sağlayabiliyor. 2. X prizmasını bir yönde çekmek. Şimdi X prizmasını bir yönde çekelim. Tabii şekil karışmasın diye. Aslında birincisinin tersi çıkacak ama yine de çekerek göstermeye çalışalım. Şimdi bir yönde çektiğimizde şöyle oldu. Bakın prizmamız. O zaman ışığımız daha erken bu noktada prizmaya çarptığı için hop yine tam yansımaya uğrayınca daha uzakta bir noktaya çarpıp A'nın sağında bir noktaya düştü. A'nın sağında bir noktaya düşerse o zaman demek ki B noktasına düşme ihtimali olmaz.
Y prizmasını iki yönde çekmek. Şimdi Y prizmasını hareket ettirelim. İki yönü sol tarafı olduğu için yaklaştıralım yani burada. Şöyle sol tarafa doğru çekiyorum. Hop, bu şekilde de çekilmiş halini düşüneceğim. Şimdi ışığımıza baktığımızda ışığımızı yine buraya aynı miktar gönderdik. Aynı yerden gönderdik. O prizmamızı sola çektiğimiz için daha erken burada çarptı. Çarpınca bakın bu tarafta A'nın sol tarafında bir yerde yere düşmüş oldu. B noktasını az daha çeksek düşürebilir miydik? Düşürebiliriz. O zaman bu da gerçekleşebilir. O halde 1 ve 3 olabilir. Cevap E seçeneği doğrudur.